Merhaba arkadaşlar, ben Cansu.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Deniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle bir saç videosu çekeceğiz. Topuz tokasıyla topuz modelleri, evde topuz yapımı. Cansu da bandana ile bir model gösterecek. Toplamda üç ayrı saç modelimiz var. İsterseniz şimdi yapımlarına geçelim.
Hemen geçelim.
Öncelikle donut tokayla, donut topuz tokasıyla saç yapımını göstereceğim. Bu zaten basit bir model. Saçlarımızı geriye doğru tarıyoruz hepsini. Çünkü tepede bir at kuyruğu yapacağım ilk etapta. Şu şekilde taradım. Tokamı alıyorum, lastik tokamı. Ve saçlarımı şöyle yukarıdan bir at kuyruğu yapacağım. Ve saçımı yukarıdan sıkı bir şekilde at kuyruğu yapıyorum. Evet. Saçımızı sıkı bir şekilde at kuyruğu yaptıktan sonra donut tokamızı alıyoruz. Bunu orta kısmından parmaklarımı geçiriyorum ve şu şekilde at kuyruğumun uç kısmından tutup saçımı içinden geçiriyorum tokamın. Şu şekilde kalıyor. Saçımı bunun içinde eşit dağılacak şekilde ayırıyorum. Evet, şöyle düzelttim. İnce lastik tokayla saçımı sabitliyorum. Evet. Bu etaptan sonra kalan saçlarımı bu topuz tokasının etrafında doluyorum. Evet. Sonrasında tekrar bir lastik tokayla tutturuyorum. Evet. Ve saçlarım dağılmasın diye birkaç tel toka yardımıyla sonrasında saçlarımı yine bir fırça yardımıyla topuza doğru tarıyorum. Ve bir sprey yardımıyla tekrar bu tüylenmeyi önlemek için şöyle elimle düzelttim. Arkadaşlar topuzumuz hazır.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi size bandana ile yapabileceğiniz, evde kolayca yapabileceğiniz bir e, saç modeli göstereceğim. Evet, ilk olarak saçımızı yukarıda bir e, at kuyruğu yapıyoruz. Onun için de şöyle şöyle bir topluyoruz saçımızı. Daha sonra ucundan şu şekilde bir tokayla tutturuyoruz. Şöyle. Daha sonra bandanamızı ince bir hale getiriyoruz. Ve bir ucunu tokanın içinden geçiriyoruz. Şöyle. İki uç eşitlenecek. Şöyle eşitliyoruz uçlarını. Daha sonra arkada içe doğru saçımızı kıvıracağız. Saçınızı ortaya alıyorsunuz. Şöyle içeriye doğru kıvırarak yukarıya doğru topluyorsunuz. Daha sonra da bandananızın iki ucunu birleştiriyorsunuz. Şöyle bir tane daha böyle yapıyoruz. Şimdi şu dağınık kalan kısmını şöyle saçınızı sağa sola çekiştirerek ve en son şu birleşme kısmını firkete yardımıyla tutturarak yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Topuzumuz hazır.
İkinci modelimizde ise donuk toka değil, şu şekilde sosis toka kullanacağım. Bu tokayı ben çok severek kullanıyorum. Aynı zamanda yine nişanımdaki saçımı da bu tokayla yapmıştım ve bayağı güzel olmuştu. Arkadaşlar öncelikle saçlarımızın ön kısmını kulak arkamızdan denk gelecek şekilde ayırıyoruz. Önde kalan kısımlar bizim sonrasında işimize yarayacaklar. Kalanları şöyle geriye doğru alıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyorum. Şöyle lastik küçük tokalar yardımıyla bu yukarıda kalan saçları öncelikle bir toplayacağım. Tabanımı oluşturmasını istiyorum. Evet. Bu kısmı şu şekilde bir lastik tokayla tutturuyorum. Çok sıkı bir işlem değil. Şöyle. Altta kalan saçlarımı da geçici olarak geniş bir lastik tokayla tutturuyorum. Ve şöyle geriye doğru bırakıyorum. Sonrasında tokamın bant kısmını üst taraftan sabitleyeceğim. Tel toka yardımıyla bantı şu şekilde ayrımın olduğu yere sabitliyorum. Evet. Sonrasında bu altta kalan saçlarımı bu topuz tokasının içinden geçireceğim ve dolayacağım. Şöyle açısını ayarlıyorum. Ben tam ensede düşük bir topuz istiyorum. Evet. Bu saçları da parça parça bu topuz tokasının içinden geçirerek doluyorum. Evet, bütün saçlarımı tokamın içinden doladım ve kalan kısmı şöyle ortadan içeriye doğru sıkıştırdım. Ve tokayı tamamen saçlarla örtmüş oldum. Bu esnadan sonra bu önde kalan saçlarımı şuradaki bandı kapatmak için bunun üstüne doğru geriye doğru tokalayacağım. Ben birkaç tutam saç bırakmak istediğim için onları buradan ayırıyorum.
Bu taraftaki saçlarımı da aynı şekilde devam ettiriyorum. Topuzumun taslağı hazır arkadaşlar. Ben biraz şu üst kısmı kabartmak istiyorum. Onun için de şöyle ince tutamlar halinde saçımı yukarıya doğru çekiyorum. Evet, biraz da şuralarda dağınıklıklar oluşturuyorum. Tamamdır. Şu kısımda bütün saçlarımızı ve tokalarımızı biriktirdiğimiz için biraz görüntü kirliliği oluşuyor. Onun için de ben herhangi bir süs kullanacağım. Nasıl?
Gelin saçı.
Arkadaşlar topuzumuz hazır. Ben bunu bir sprey yardımıyla sabitleyeceğim.
Evet arkadaşlar, topuzlarımızı yaptık. Eğer siz de bizim yaptığımız modelleri beğendiyseniz aşağıya yorum yazmayı veya yapıp Instagram'dan bize atarsanız çok memnun oluruz.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kalk kızım, benim çeyizlik duvağımı getir.
<laughs> Yanlışlıkla düğün saçı yaptı. Sen de saçı kesinlikle düğünde yaptı. Yani hiç boşuna kuaföre iki bin lira bayılma. <laughs>
Vallahi mecbur evleneceğiz artık, <laughs> yapacak bir şey yok.
Ama gerçekten güzel oldu ya.
Güzel oldu değil mi? Bak şuradan bir duva saldın mı?
Çok güzel oldu. Evet. Tam bir gelin saçı.
Ben bir Mahir'i arayayım. <laughs>
<laughs> Hemen evlilik programı hazırla.
Peki senin bu hemen böyle bir Alp dağlarında piknik yapma <laughs> kombinin ne olacak?
Evet, bu birazcık free kız, özgür kız modunda. <laughs>
Keçi sütü içem dağlarda sekem. <laughs>
Oo.